Merhaba arkadaşlar, ben Gülay Yaşar. Bildiğiniz gibi Houston ve çevresinde emlakçılık yapıyorum. Bugün e, sizlere e, hem arkadaşımı hem de daha önce ev aldığımız e, Mustafa'yı tanıştırmak istiyorum. E, sizin e, burada bir insan nasıl ev alıyor yurt dışından, Türkiye'den gelirken bu konuda e, bir alanın gözüyle nasıl oluyor onu görmenizi istiyorum. Hoş geldin Mustafa'cığım.
Hoş bulduk Gülay'cığım. Merhaba arkadaşlar.
E, ben e, ilk önce seni tanıyalım istiyorum.
Teşekkür ederim. Mustafa Batuk ben. Kısaca anlatmam gerekirse, ama, e, gerekirse Amerika maceramızı. iki bin on beş yılında, e, Green Card sahibi olduk. E, o süreçten sonra yaklaşık iki yıl Türkiye'de kalmaya devam ettik. E, iki bin on sekiz yılı itibariyle de Amerika Houston'a taşındık.
Ben şimdi aslında sebebini biliyorum ama izleyicilerimizin de bilmesini istiyorum. Neden Houston'u tercih ettiniz? Hani birçok yeri gezdiniz aslında ama.
Evet. E, yaklaşık on yıldır ortalama iki defa, her yıl iki defa Amerika'ya gidip geliyorduk eşimle. E, hem iş için aynı zamanda turistik seyahat yolculuğu için. E, üç aşağı beş yukarı Amerika'nın, e, her tarafını dolaştık. Yerlerden bir tanesi de Houston'dı. E, nerede yaşayacağımıza karar verirken de, e, koşullarımız bizim için çok önemliydi. Özellikle ekonomik koşullarımız. E, bunun, bunun neticesinde, e, birçok yer içinde, e, Houston'da yaşamaya karar verdik.
Tamamdır. Peki biz e, seninle ev alırken e, Mustafa benimle Facebook üzerinden herhalde ilk önce şey yaptık.
Sosyal medya üzerinden, evet.
Sosyal medya üzerinden gördün.
Sosyal medya üzerinden tanıdım ben Gülay'ı.
Daha sonra benimle bağlantıya geçti. Eşiyle buraya geldiler. Bu ev alma aşamasında herhangi bir fark böyle evleri gezerken hissettin mi Türkiye ile arasında?
Şöyle, e, burada sistem biraz daha kolay ve hızlı işleyebiliyor bu konularda. E, biz Türkiye'deyken, e, Houston'da belli lokasyonlarda birkaç ev belirlemiştik kendimize. E, gelmeden önce Gülay'la bunları paylaştık, e, ve uçak bileti, biletimizin tarihlerini söyledik. Gülay bu arada o evlerle ilgili rezervasyon yaptı. E, ve biz geldikten sonra da, e, söylemiş olduğu saatlerde, e, o evlerin hepsini tek tek dolaştık. Şöyle bir güzelliği, şöyle bir avantajı var. E, buradaki emlak, e, piyasasının. E, evlerde özel bir kilit mekanizması oluyor. Bir emlakçıyla anlaştığınız zaman, e, yetkili emlakçıların, e, o kilitleri açacak şifreleri oluyor. Evde ev sahibinin olup olmaması önemli değil. Evi, e, rezervasyon yaptırdığınız her saatte, e, o kilidi emlakçı açarak içerisini dolaşabiliyorsunuz. Bu çok büyük rahatlık.
Evet, yani beraber gezerken veya şöyle söyleyeyim, genel olarak aslında ev alma sürecinde e, bir tedirginlik yaşadın mı? Yani böyle çok kaba tabirle aslında kazıklanıyor muyum olayı var ya, hani böyle bir, e, şey içinden geçti mi? Olmuş olabilir yani. Çünkü hiç tanımıyorsun, hiç tanımıyorduk birbirimizi, bilmediğim bir yer.
Kesinlikle, kesinlikle olmaması mümkün değil. Eee, dediğim gibi seni sosyal medya üzerinden tanımıştık.
Evet.
Eee, e, tabii ki şöyle, sonuçta buranın kanunlarını bilmiyorsunuz.
Hı hı.
Buranın emlak piyasasını her ne kadar internetten takip etsek de, her ne kadar birçok defa Amerika'ya gidip gelsek de bilmiyoruz. Eee, herkeste bunun tedirginliği olacaktır ve olması da bence normaldir. Ancak tabii sistemin içine girdikten sonra, eee, dolaşmaya başladıktan sonra, senden de gerekli bilgileri aldıktan sonra, eee, kendi adıma söyleyeyim, ailem adına söyleyeyim, bizim içimiz çok rahatlamıştı.
Hı hı.
Zaten Amerika'daki sistem, eee, hani senin de biraz evvel tabir ettiğin şekilde insanların, eee, kazıklanmasına çok fazla müsaade etmiyor.
Doğru.
Eee, iyi bir emlakçıyla çalışılırsa, eee, iyi bir araştırmacı olursanız, eee, kesinlikle burada emlak alırken, eee, ben insanların kazıklanacağını düşünmüyorum.
Yani bunun için neler yaptın mesela? Kendin neler yaptın?
Şöyle, eee, Teksas'ın özeli için har nokta com diye bir site var.
Hı hı.
Aynı zamanda Amerika'nın geneli için Zillow nokta com diye bir site var.
Bunların linklerini atarım size. Aşağıda görebilirsiniz.
Evet, bu, eee, herkes için söylüyorum bunu.
Hı hı.
Eee, ev almaya karar verdiğiniz zaman, eee, seçtiğiniz evin adresini bu web sitelerine girdiğiniz zaman evlerin fiyatlarını görebiliyorsunuz.
Hı hı.
Evlerin daha önce ne kadar fiyattan satıldığını, hangi yılda satıldığını görebiliyorsunuz. Eee, aynı zamanda sağınızdaki, arkanızdaki, önünüzdeki, etrafınızdaki, mahalledeki hangi ev, hangi yılda, kaça satılmış bunların hepsini görebiliyorsunuz. Burada bütün birim fiyatlar, e, ülkemizde metrekare üzerinden, Amerika'da square feet fiyatı üzerinden, e, değerlenmektedir. Dolayısıyla evinizin, e, bir square feet birim fiyatı vardır.
Hı hı.
Bunları, e, komşunuzun eviyle, mahalledeki evlerle kıyasladığınız zaman zaten doğru fiyatı bulacaksınız. Arada farklılıklar olabilir. O da evlerin upgrade olmasından dolayıdır. Kimi evde havuz vardır, o evin fiyatını etkileyebilir. Kimi evde, yani kiminin, e, bazı evler burada göle bakar.
Kimi evde göl var. <chuckles>
Bu da, e, evin fiyatını belirler.
Evet.
Ama sonuç olarak ortalama bir fiyatı çok rahat bir şekilde Türkiye'den bu web sitelerine girerek çok rahat bir şekilde görebilirsiniz.
Görebiliriz. Doğru. Peki, e, mesela, e, seninle, e, gerçi biz cash aldık. Türkiye'den gelen birçok insan cash alıyor ama tapu masrafları konusunda, e, Türkiye ile karşılaştırma yaptığında ne gibi fark var?
Evet. Açıkçası, e, ben Türkiye'deki evimi satarak buraya gelmiştim. E, oradaki evimi sattığım zaman, e, tapu değeri üzerinden, e, yüzde iki harç yatırmıştım. Bir de yaklaşık bin T L civarında da, e, bir döner sermaye masrafımız olmuştu.
Hı hı.
Yani kabaca söylersek Türkiye'deki evi sattığınız zaman, e, yaklaşık minimum yüzde iki civarında masrafınız oluyor.
Hı hı.
Dönüp buraya geldiğimiz zaman da, e, cash aldığınız zaman bu masraf bunun çok çok altında. Yani tahmin ediyorum yüzde birin dahi altında oluyor.
Hı hı.
E, ama krediyle ev almak isterseniz o zaman da, e, kabaca masrafınız yine yüzde iki dolaylarında oluyor. Aslında baktığımız zaman Türkiye ile bura arasında E, ev almada ödeyeceğiniz masraflar, e, buradan çok farklı değil.
Doğru. Burada ama bir avantajı var. Artı bir şey. E, emlakçıya para vermiyorsunuz ev alırken.
Ha, evet, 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 evet. Türkiye ile sistem orada ayrışıyor.
Evet.
Türkiye'de evinizi sattığınız zaman, e, emlakçıyla çalışıyorsanız emlakçı hem alıcıdan, e, emlakçılar daha doğrusu hem alıcıdan hem satıcıdan, e, komisyon alıyorlar. Burada ev almaya karar verdiğiniz zaman yalnızca satıcıdan komisyon alınır. Dolayısıyla ev alacak olanlar için de bu bir avantajdır.
Evet. Emlakçıyla çalışmanın herhangi bir negatif bir durumu yok.
Şöyle, Amerika'da zaten ev satışları yüzde doksan doksan bir üzerinde, e, emlakçılar üzerinden yapılıyor. E, geri kalanlar kendileri satmaya çalışıyor ama çok sağlıklı iletişim, çok sağlıklı satışlar olmuyor. E, ev burada almak kolay fakat bir takım prosedürler var. Bu prosedürlerin takip edilmesi lazım.
Evet.
Emlakçılar da burada sistemi çok iyi oturtmuşlar. E, çok güzel işliyor sistem burada.
Doğru. İçiniz rahat etsin yani bu konuda, hani böyle şey yok.
Kesinlikle yani
Lagaluga mı diyeyim yani, böyle şey yok. <chuckles> Evet.
yok yok yok. Herkesin, evet.
Çok şeffaf.
Dediğim gibi yani, e, iki tane link yollayacak size Gülay. E, har nokta com, zillow nokta com. Bunlara girdiğiniz zaman evinizin adresini, hangi evin hangi tarihte kaç paraya satıldığını, arkadaki evin, tabii tabii emlak vergisinin ne kadar olduğunu, yani Türkiye'de böyle bir sistem yok.
Vergisi ne kadar?
Siz eviniz, komşunuz evi sattığı zaman evini kaç paraya sattığını bilemezsiniz. Ya da mahalledeki bir insan sattığı zaman sistemde bunu göremezsiniz. Fakat Amerika'da bu sistem çok şeffaf. O yüzden bu çok ciddi bir rahatlık ve güven sağlıyor.
Doğru. Peki son olarak, e, herhangi tavsiye edebileceğim bir şey var mı izleyicilerimize?
Tavsiye edebileceğim, e, emlak piyasasıyla alakalı, hani biraz evvel de anlattığım gibi Türkiye'den gelecekler burayı bilsinler veya bilmesinler, kesinlikle bence bir emlakçıyla çalışmaları gerekiyor.
Hı hı.
Dediğim gibi burada ev alacak olan insanlar zaten emlakçıya komisyon vermiyorlar. Evi satan kişiden komisyon alınıyor. E, buradaki süreçler Türkiye'ye baktığımız zaman, e, biraz daha yavaş ilerliyor olabilir. Yani kredili ev aldığınız zaman, e, start verdikten sonra yaklaşık, e, kırk kırk beş gün zarfında anca evi, evi üzerinize alabiliyorsunuz. Ama bunun sebepleri var tabii ki. Onları da kısaca anlatmak istiyorum aslında insanların bilgi sahibi olması açısından.
Tabii tabii.
Şöyle, kredili ev almaya karar verdiğiniz zaman burada, e, emlakçılar aralarında teklifleri yolluyorlar. Satıcı bu teklifi kabul ettikten sonra işlemler başlıyor. Bizdeki tabirle bir miktar kapora veriliyor, cüzi bir miktar.
Evet.
Ondan sonra eve ekspertiz çağrılıyor. Ekspertiz çağrıldıktan sonra ekspertiz evi her tarafını, aklınıza gelebilecek bütün noktaları tek tek inceliyor ve bunu raporluyor. Eğer evde, e, sıkıntı varsa ve, e, belli miktar para harcama, harcanması gereken noktalar varsa tekrar bu ev sahibiyle emlakçılar üzerinden görüşülüyor. Örnek veriyorum, evin kazanında problem var, iki bin dolar masrafı var. Ya bunu ev sahibi yaptırması lazım veyahut da fiyattan düşmesi lazım. Bir şekilde siz evi alırken evler yüzde yüz kontrol edilmiş oluyor. Bence bu çok büyük avantaj.
Doğru.
İkincisi, kredi alacaksanız, e, size kredi verecek olan şirket, e, tapu tapuya gidilmeden önce, e, kendi yetkilisini eve yollayıp Evin, eee, gerçek değerini ortaya çıkarıyorlar. Eee, dolayısıyla siz, eee, örnek veriyorum, bir evde iki yüz elli bin dolara anlaştınız. Eee, buna da kredi kullanacaksınız. Kredi firması yetkilisini buraya yolladığı zaman eğer bu evin değeri onların gözünde iki yüz yirmi bin dolarsa onlar buna nasıl karar veriyorlar? Evin daha önceki fiyatı, dediğim gibi yanındaki, sağındaki, solundaki kaça satılmış referans fiyatları.
Kaça satılmış?
Dolayısıyla bundan yola çıkarak bu evin değeri budur. Biz bu değer üzerinden size kredi kullandırabiliriz diyorlar.
Evet, o kadar alabiliyorsunuz.
Dolayısıyla, e, herkesin kendini güvende hissetmesi açısından bunu söylüyorum. E, en azından siz pazarlık aşamasında, e, evi pahalıya alıyor olabilseniz bile krediyle aldığınız zaman kesinlikle kredi firması bunun önüne geçip hayır, bu evin değeri bu değil, bu fiyattan bu ev alınır, biz de bu fiyattan kredi kullandırırız diyorlar. Siz de dönüp mal sahibiyle bu konuyu konuşabiliyorsunuz. Biz
Tekrardan indirim hakkı alabiliyorsunuz.
tabii ki, çünkü şöyle bir gerçek var. Siz bu evi almaktan vazgeçseniz bile yarın öbür gün gelecek ikinci, üçüncü şahıslarda da aynı sorun çıkacaktır. O evin fiyatı hiçbir zaman değişmeyecektir.
Bir de evet, bir altı ay kadar bu evin üzerinde kalıyor. Yani appraiser'ın getirdiği o iki yüz yirmi, e, diğer appraiser'ların da sisteminde görünüyor.
Evet.
Dolayısıyla bir başkası gelip o eve bu ev iki yüz elli diyemiyor yine.
Aynen öyle.
Dolayısıyla da, e, o insan ev sahibi olarak sizinle anlaşma yoluna gidiyor. Bir orta yol bulunuyor yani.
Sistemin, evet, sistemin fiyat anlamında emniyet süvapları çok iyi.
Aynen.
Sisteme güvenmek lazım, e, emlakçılara güvenmek lazım. Ama aynı zamanda kişisel olarak çok araştırmacı olmak lazım. E, bu şekilde yol alırlarsa, e, bence Amerika'dan uygun koşullarda krediyle veya cash olarak herkes bir şekilde ev sahibi olabilir.
Bugün katıldığın için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olasın Gülay'cığım.
Ee, beni izlediğiniz için to-, çok teşekkür ederim. Haftaya görüşmek üzere.
Hoşça kalın.